Selam dostlar. Sıfırdan Dil Bilgisi serisine devam ediyorum. Şimdi de cümle türlerindeyim. Ama cümle türlerini öğrenciler diyor ki yapamıyoruz hocam. Ya neyi yapamıyorsun? Çok basit bir konu. Bana basit değil, inan herkese basit. O yüzden şimdi ben size cümle türlerini bugün öğretiyorum. Artık sorununuz kalmıyor. Ona göre ben başlıyorum. Şu açıklamayı yapayım. P D F'ini Telegram linkinden alabilirsiniz. Bu cepte. Başlıyorum. Şimdi size sorulacak ilk soru şu. Diyor ki hangisinde yüklemin türüne göre diğerlerinden bir farklılık vardır? Yüklemin türü. Tür diyor, tür. Türden ne aklınıza gelecek sizin? Bakın size hatırlatayım. Önceki videolarımda var. Tür derken aklınıza isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem gelsin. Bu gelmiyorsa zaten çözemezsin bunu. Bunlar geldi mi aklına? Geldi. İşte yüklemin türü dediği için sen çok fazla uzaklara gitme. Ya isimdir ya fiildir. Başka bir şey yok zaten. Hemen örneklerden bakalım. Yüklemin türü dediği için söylüyorum. Yüklemimiz isim mi fiil mi? Zaten şu an burada fiil yok. Yani kip eki almış bir fiil yok. O halde diyorsun bunun yüklemi türüne göre isimdir. Yani burası bir isim cümlesidir. Bitti. Bu. Bu soru bu kadar. İkinciye bakın. Benimle bu yolda yürümeye var mısın? Şimdi var mısın demiş. Buradaki var. Yokun zıttı mı? Evet. İsim mi? Evet. Bir yere varmak mı? Hayır. Demek ki yokun zıttı isim. O zaman buna da isim cümlesi diyorsun. İsim cümlesi. Üçüncü örnek. Onca yolu nasıl bu kadar çabuk bitirdin? Bakın burada bitirmek var. Bitirmek fiil mi? Yüklem mi şu an? Yüklem. E, fiil olduğuna göre hemen diyorsun ki burası türüne göre fiil cümlesidir. Son örneğe bakın. Önemli olan öğrenmeyi öğrenmekmiş. Bakın öğrenmeyi öğrenmekmiş yüklem. Geldik buraya. Öğrenmeyi öğrenmek derken şuraya odaklanmayın. E hocam burası fiil, ben buraya fiil cümlesi mi diyeyim? Hayır, bir şeyin fiil ve isim olup olmaması aldığı eklerle belli olur. Şimdi bu öğrenmek ne almış? Gitmiş mekmak ekini almış. Mekmak isim fiil ekidir. Yani normal şartta da fiilden isim yapan bir ektir. Son haliyle bu isimdir artık. Çünkü aldığı eklerle diyorum ki burası isimdir. Bana yüklemin kökünü sormamış ki. Bana direkt yüklemin kelimenin tamamını sormuş. Kelimenin tamamını sorduğu için aldığı eklere bakıyorsunuz. Burada bir örnek daha yazayım. Mesela koşuyor. Ben bunu fiil olduğunu nereden biliyorum? Yor kipinden biliyorum. Niye? Çünkü yor kipi sadece fiillere gelir. Ben son örneğim de yine isim cümlesi diyorum. Bu birinci basamak. İkinci soru tipi şu. Hangisi diyecek size? Yüklemin yerine göre farklıdır. Yer. Yüklem nerede? Sonda mı? Ortada mı? Başta mı? Var mı? Yok mu? Ona göre isim vereceksiniz. Üç tanesi var. Ben direkt örnekler üzerinden yazayım. Bilgi kısmına yazmayacağım.
Sevdiği bir işi bulan insan mutludur. Mutludur yüklem. Yüklemin yeri demiş ya benden, türü dememiş, bakın yer. Siz bunları da karıştırıyorsunuz. Ezberlemiyorsunuz. Sonra hocam yapamadım. Hele önce bir ezberle, sorunu ezberle. Ondan sonra yaparsın zaten. Mutludur yüklem. Sonda mı? Sonda. O zaman sondaysa diyorsunuz burası kurallı bir cümledir. Yüklemin yerine göre ama bak sorum yerine göre, tür değil. Yüklemin yerine göre kurallı veya düz cümle diyorum. Bitti. İkinci örnek. Yoktur artık şe- horoz şekerindeki çocukluk tadı. Yoktur yüklem. Yüklem sonda mı? Hayır. Sonda olmasın da nerede oluyorsa olsun. O zaman sonda değilse ben buraya devrik diyorum. Devirmişim cümlemi. Üçüncü örnek, ya güz mevsiminin sarartan melankolisi. Yüklemi bulmaya çalış bakalım. Bulamazsın. Yüklem yok çünkü. Yüklem yoksa devrik de diyemezsin, kurallı da diyemezsin. Sadece ve sadece eksiltili cümle dersin. O yüzden buraya da eksiltili cümle diyorum. Son örnek. Evin bir başka neşesi, koşuşturan çocuklar. Yüklemin burada. Evin bir başka neşesi dir demek istemiş aslında ama dir düşmüş. Unutmayın, direkt eylemi düşebilir. Düşse bile düşmemiş kabul edin, orada yüklem var deyin. Burada diyorum ki burası yüklemdir. Yüklem sonda mı? Hayır. Son dışında herhangi bir yerde mi? Evet. O halde buna da devrik diyorum. En azından yüklemim var. Geldik anlamına göre cümlelere. Bakın anlamına göre cümlelerde de yine bazı yerleri ezberlemeniz lazım. Ama bunu günlük hayattaki gibi düşünmeyin. Mesela anlamına göre cümleler en çok çıkan şu dört tanesidir. Ya olumludur, ya olumsuzdur, ya soru ya ünlem. Ha başka da var. Mesela ben size bir koşul cümlesi versem diyeceksiniz ha bu koşul var, o zaman koşul cümlesi. Şart varsa şart cümlesi diyeceksiniz. Onları genelde sormazlar. Bu dördünü sorarlar. Şimdi ben size biraz taktik vereyim, sonra örneklere geçeceğim. Olumlu cümle için şunu yapın. Yüklemdeki iş varsa ve gerçekleşiyorsa bu olumludur. Bak gerçekleşebilir veya gerçekleşme ihtimali olabilir veya gerçekten gerçekleşmiş de olabilir. Bunlar varsa olumlu cümle. Yoksa, gerçekleşmiyorsa, gerçekleşme ihtimali de yoksa olumsuz cümle diyorsunuz. Mesela en çok kullanılan örneklerden bir tanesi kazada bin kişi öldü örneğidir. Şimdi diyor ki kazada bin kişi öldü. Diyor ki burası anlamına göre olumlu mu olumsuz mu? Ya ölmek günlük hayatta olumsuz kötü bir şey, kaza olmuş ama günlük hayat beni ilgilendirmiyor. Diyorum ki dil bilgisinde kural şudur. Olumlu ve olumsuz bana soruyor ya, ben yüklemim öldü tespit ettim burada. Diyorum ki ölme işi olmuş mu olmamış mı? Ölme işi gerçekleşmiş, o halde olumlu cümle diyeceğim. Günlük hayat beni ilgilendirmiyor. Lütfen cümle türlerinde günlük hayatta takılmayın. Soru bankaları gidip gelip bu soruyu soruyor zaten. Hep de bu soruya düşüyorsunuz. Soru cümlesi zaten soru varsa soru diyorum. Ünlem cümlesi de bir şekilde duygu hitap seslenme olacak. Örnekler üzerinden gösterelim.
Bir de şu mesele var. Biçimce olumlu olumsuz cümleler veya anlamca olumlu olumsuzluk neye göre yapılır diye onu örneklerde anlatmak istiyorum. Birinci örneğe bakın. Bu soruyu kim çözecek? Soru işareti var mı? Var. Sana soru soruyor mu gerçekten? Soruyor. O halde diyeceksin ki burası soru cümlesidir. Ve asıl soru cümlesidir. Bakın asıl soru yazıyor. Niye? Çünkü senden cevap bekleyen sorular asıl soru olur. İkinci örnek. Geçerken yanına uğramayacağım demiş. Şimdi yüklemin burası ya. Uğrama işi olmuş mu? Olmamış. Olacak mı? Olmayacak. Çünkü uğramayacağını söylemiş. İşte bir iş olmuyorsa, gerçekleşmiyorsa, olmayacaksa gelecek zamanda da bunun telafisini yapıyorlar çünkü. Diyorsun ki işte o zaman bu olumsuz cümledir. Çünkü bu iş olmayacak, uğrama işi olmayacak. Olumsuz yazıyorum. Şimdi sadece olumsuz yazıp geçebilirim. Ama size biçimce veya anlamca sorsa ne yapacaksınız? Şimdi dışarıda birini gördünüz. Giyimi çok tuhaf. Diyorsunuz ki bu ne biçim giyinmiş? Siz dış görüntüsüne göre bunu söylüyorsunuz değil mi? İşte bir cümlenin dış görüntüsü biçimidir. Bu cümle ne biçim diyebilirsin. Bakıyorsun cümlede olumsuz ifadeler var mı? Burada M M eki var değil mi? O zaman ben buna diyorum ki biçimce olumsuz. Biçimce olumsuz dedim. Niye dedim? Çünkü dış görüntüsünde olumsuzluk var. Anlamca da az önce yaptığımı yapıyorsunuz. Yüklemdeki iş gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor mu? Ne oluyor? Mesela yüklemdeki iş gerçekleşmiyor ya. O yüzden anlamca da olumsuz. Hem biçimce olumsuz hem anlamca olumsuz diyorum. Bir diğer örnek. Ne tür belgesellerden hoşlanırsınız? Yine soru sormuş mu? Sormuş. Cevap bekliyor, bekliyor. O zaman asıl soru cümlesi. Dördüncü örnek. Ne, ne beklenir bu fırsatçılardan? Şimdi burada soru var. Bu cepte. Ama şöyle çözebilirsiniz bunu. Aslında bu diyor ki fırsatçılardan hiçbir şey beklenmez. Yani bir şekilde hani fırsatçılardan iyi bir şey beklenmez demek istiyor. O, o yüzden ben buraya parantezçe beklenmez yazıyorum. Şimdi burada bize aslında soru sormuyor. O yüzden bu soru işareti sizi yanıltmasın. Bize soru sormamış. Siz buna böyle olduğu zaman eğer seçeneklerde varsa buna sözde soru cümlesi diyebilirsiniz. Bu cepte. Sözde soru cümlesi diyorum. Bunun dışında de, diyelim ki soruyla alakalı demedi. Seçeneklerde böyle bir şey yok. Dış görüntüde olumsuzluk var mı? Bakın dış görüntüde hiç olumsuzluk ifadesi yok. Mema, mezmaz, yok, değil gibi ifade hiçbiri yok. Dış görüntüde olumsuzluk olmadığı için diyorum ki burası biçimce olumludur. Çünkü dış görüntüde herhangi bir olumsuzluk yok değil mi? Ama anlamca aslında beklenmez diyorum ya, bekleme işi gerçekleşmiyor değil mi? Anlamca olumsuz, olumsuz diyorum. Anlamca olumsuz. Bir diğer örnek, eyvah arabanın freni patladı. Zaten yüz kilometre öteden diyor ki ben ünlem cümlesiyim. Söylememe gerek yok. Ünlem cümlesi diyorum. Artık ne sizi ne onu arayacağım. Aslında bu ne demek istiyor biliyor musunuz? Artık diyor hiçbirinizi aramayacağım. Yani aslında anlamında böyle bir şey var. Aramayacağım demek istemiş. Şimdi çözebiliriz. Dış görüntüde herhangi bir olumsuzluk ifadesi var mı? Yok. O halde biçimce olumlu. Çünkü dış görüntüde olumsuzluk yok. Anlamca olumsuz nereden biliyorum? Arama işi gerçekleşmemiş ve gerçekleşmeyecek. O zaman anlamca olumsuz, biçimce olumlu, anlamca olumsuz diyorum. Onun cebinde beş kuruş bile yoktur.
Dış görüntüye bakın. Herhangi bir olumsuzluk ifadesi var mı? Var tabii ki de, şurada yok kelimesi var. Dış görüntü diyorum ki burası biçimce olumsuz. Çünkü ifadem var. Anlamca da olumsuz çünkü zaten yine o şey olmayacak. Yok yani mümkün değil. O yüzden hem biçimce olumsuz hem anlamca olumsuz. Bu mağazada yok yok. Dış görüntü olumsuzluk var mı? Var. Yok. Diyor ki biçimce olumsuz. Anlamca olumlu. Neden? Çünkü bu mağazada her şey varmış. Bunu çiziyorum. Yanına parantez açıyorum. Diyorum ki her şey var demek istiyor. E, anlamca demek bir şey varsa, gerçekleşiyorsa olumlu demem lazım. Biçimce olumsuz ama anlamca olumlu oldu. Geldik en zor, en sıkıntılı yere. Öyle söylüyorlar. Diyor ki hangisi cümlenin yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi yapı işin içine girdi. Bakın diğerlerini gördük. Yapıda şunu yapacaksınız. Şu dört tane başlığı ezberleyeceksiniz. Sıralı cümle, bağlı cümle, basit cümle ve birleşik cümle. Sıralı ve bağlı hepsi ben örnekler üzerinden göstereceğim. Önce siz bunları ezberlediniz mi? Cepte. Ve birleşik cümleye bir parantez daha açacaksınız. Diyeceksiniz ki birleşik cümle dört farklı yolla yapılır. Ve bunları ezberleyeceksiniz. Girişik, birleşik, şartlı ki bunları ezberliyorsunuz. Hepsini örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Tek istediğim sizden bunları ezberleyin, başka bir şey yapmayın. Başlık ve alt başlık. Önce cümle türünde bunu yapın. Ezberlerinizi varsayıyorum. Şimdi örneklere geçiyorum. Dehanın ilk ve en büyük şartı hakikati sevmektir. Hakikati sevmektir yüklem. Hakikati sevmek olan ne vesaire diyorum, hiç girmeyin oralara. Yüklemi bulun yeter. Şimdi basit mi, sıralı mı, birleşik mi bunları bulurken ilk hedefiniz şu olsun. Yüklemi bulun ve yüklem harici. Deyin ki ben basit veya birleşiği buluyorum önce. Yüklem haricinde herhangi bir fiilimsi var mı? Herhangi bir ki eki var mı? Herhangi bir S S A var mı? Ki bağlacı var mı? İç içe bir cümle var mı? Bunları sorguluyorum. Hiçbiri yok. O zaman diyorum ki bu yapıca basit bir cümledir. Bak cümlem basittir. Çünkü hiçbir şey yok. İkinci örneğe bakın. Yağmur başlayınca çocuklar sınıflara koştu. Koştu yüklem. Yüklem haricinde herhangi bir fiilimsi, ki bağlacı, S S A eki, iç içe cümle var mı? Var. Başlayınca da ınca ince zarf fiili var değil mi? Burası fiilimsi. O zaman diyorum bu da yapıca birleşiktir. Ama nasıl bir birleşik? Hemen başlığı açıyorum size. Eğer yapıca birleşik olduğunu anladım da bu dört taneden bir ya. Eğer fiilimsi ise ismi girişik birleşiktir. Buraya fiilimsi yazıyorum. Fiilimsiler daima girişik birleşik yapar. Zaten iç içe cümle bir cümlenin içinde bir cümle varsa iç içe yapacaksınız. Ki bağlacı varsa ki diyeceksiniz. S S A varsa şartlı cümle diyeceksiniz. Hepsi basit. Sadece fiilimsi ismi değiştiği için onu anlattım. Devam ediyorum. Koridorda kim varsa içeri girsin. Bakın burada girsin yüklem değil mi? Yüklem haricinde fiilimsi var mı? S S A var mı? Ki var mı? Hepsine odaklanıyorum. Gördüğüm burada bir S S A var. O zaman bu diyorum burası şartlı birleşik cümle. Şartlı birleşik cümle oldu. Bu. Gevezeliği bırakın da işimize bakalım dedi. Dedi yüklem.
Ve alıntı bir cümle var değil mi? Bir cümlemin içinde. Şimdi bir yerde yüklem varsa orası cümledir aslında. Bir cümlemin içinde ayrıca bir alıntı varsa iç içe birleşik diyorum. O zaman buraya da iç içe yazıyorum. Bunu da yazdık mı? Bir diğer örnek. Konuşa konuşa geldiler, evin önünde durdular. Ha işte burada benden şunu istiyor demek ki. Önce noktalama işaretlerini görüyorum. Geldiler yüklem. Bir de durdular yüklem. İki tane yüklemim var mı? Var. Yani iki tane cümlem var. İki tane cümle noktalama işaretiyle bağlanırsa sıralı cümle olur. Buraya sıralı cümle diyorum. Sıralı cümle. İki tane cümlem, iki tane yüklemim bağlaçla bağlanırsa bağlı cümle olur. Seni sevdim fakat sen bunu anlayamadın. Sevdiğim yüklem, anlayamadın yüklem. İki cümlem neyle bağlanmış? Fakatla. Bağlaç mı? Bağlaç. O zaman bu da bağlı cümle.